Kapat! Ha! Uy. Ya böyle bir ruh hastalığı nasıl kurgu olabilir arkadaşlar? Kurgu abi korkma. Arkadaşlar kurgu mu değil mi artık? Kapı çarptı. Allah belamı versin kapı çarptı ya. Vallahi ben yerimden kalkamıyorum. Ba- bana bak bir şey diyeceğim kör şeytan. Numara yapıyorsan, numara mı yapıyorsun? Numara yapıyorsan söyle. Ali Çelebi teşekkür ederim. Ne yapıyor bu ya? Ağzında kan mı var? Kan mı var ağzında? Arkadaşlar kan mı? Lan kan mı var ağzında? Ne o bakayım? Bakayım. Şöyle yap bakayım elini çek. Kustun mu? Ne yaptın ha? Şeytan mı çıktı ağzından? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Kız ne yapıyorsun? Kustun mu? Ay arkadaşlar ben vallahi çok korkmaya başladım ya. Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Yemin ederim rüzgar. Rüzgar bu. Arkadaşlar başka bir şey değil. Kimse korkmasın. Rüzgar yani ben bence rüzgar. Rüzgar. Ay sıfata bak, yemin ediyorum korkuyorum ya. Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim sana? Bir şey sorabilir miyim? Konuşabiliyor musun? Arkadaşlar bu gün geçtikçe daha kötü oluyor ya. Bu, bunu tamamen ele mi geçirdiler? Ruhsuz adam teşekkür ederim. Tamamen ele falan geçirdiler galiba bunu. Baksanıza hiç meymenet kalmamış suratında. Konuşsana. Kamera yaklaşınca görüyorum yemin ederim. Nereye gitti bu? Nereye gitti? Nereye gitti? Hey. Gitti. Zuhal hoş geldin. Teşekkür ederim hediye için. Arkadaşlar bu arada canlı yayını izleyip beni takip etmeyen var mı? Takip takip edenler. Allah! Lan o ne?
Lan o ne? Bak ben korkuyorum bak gerçekten kötü etkileniyorum diyorum. Bak tek yaşıyorum. Bak seni canlı yayına alıyoruz burada muhabbet etmek için. Senin sorununu çözmeye çalışıyoruz ama sen böyle yaparsan anlaşamayız. Bak ben de dahil herkesi korkutuyorsun. Bismillahirrahmanirrahim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Para yağmuru için teşekkür ederim. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Mustafa Kemal Şenol teşekkür ederim hediye için kral. Mustafa Kemal kanka çok korkuyorum. Şunun tipe bak. Buna ne olmuş ya? Buna bas, bas, basılmış, basılmış. Arkadaşlar şimdi ben anlamadım. Kurgu mu değil mi bu ya? Sizce kurgu mu? Ben, ben anlam veremiyorum. Yemin ederim anlam veremiyorum. Tövbe estağfurullah. Ruhsuz adam Harun teşekkür ederim. Fırat Saraçoğlu teşekkür ederim. Yemin ederim çarpılmış, çarpılmış ben anlamadım. Buket. Buket sorularımıza cevap ver. Sana sana ba- seni bastılar mı? Neden böyle? Yani niye böyle? Kurgu mu bu? Bastılar mı seni? İçine cin mi kaçtı? Buket. Buket bizi duyuyor musun? Buket orada mı? Şimdi Buket orada mı? İçeride bir yerde Buket var mı? Ben çok merak ediyorum. Ya vallahi sinirden gülüyorum arkadaşlar. Bir çözemedik şu davayı. Bu kızın sorunu ne ya? Kurgu değil. Cama bak Meriç. Lan kurgu. Ya bir insan nasıl bu kadar kurgu yapabilir ki arkadaşlar? Yemin ederim bak ben bu kızla ilk başta kur, e, canlı yapmaya başladığımdan itibaren kurgu olduğunu düşünüyordum ama bu hareketlerini gördükçe anlam veremiyorum. Yani çözmeye çalışıyorum kafamda bunu yani. Bu arada arkadaşlar şu an canlıda olup bunu da söyleyeyim size. Canlıda olup beni takip etmeyen varsa hemen girsin takip etsin. Ben de canlı yayında sizlere geri takip yapacağım bu şekilde. Bakın geri takip yapıyorum hemen. Herkes girsin takip etsin arkadaşlar. Buket! Buket burada mısın? Ruhsuz adam teşekkür ederim hediye için.
Bizi duyuyor musun? Abi senin bu çarpılmış ya vallahi. Ya son gördüğümüzden daha kötü değil. Hani vallahi sinir sistemim bozuldu ya. Sinir sistemim bozuldu. Korkuyorum bir yandan da. Yemin ediyorum korkuyorum. Tek başımayım evde de. Ya arkadaşlar siz benim kötülüğümü mü istiyorsunuz? Madem ben canlı yayın açmışım niye bu kızı al diyorsunuz? Sonra ben korkuyorum ya böyle. Bu Begüm teşekkür ederim. Sonra altımıza yapıyoruz burada. Çok iyi oluyor. Aferin size. Ruhsuz adam teşekkür ederim hediye için. Altımıza yapıyoruz çok iyi oluyor burada ya. Altımıza yaptık burada yani. Duydunuz mu sesi? Duydunuz mu? Bu ses nereden geliyor anasını satayım? Vallahi korktum ben. Yemin ediyorum korktum arkadaşlar. Allah çarpsın korktum ya. Psikolojim bozuldu. Ne oluyor lan? Nurtella, ruhsuz adam teşekkür ederim hediyeler için de. Ben şu an anlam veremediğim duygular içerisindeyim. Pelikan hoş, hoş geldin yayınımıza. Oğlum bu ne lan? Buket. Tamam bu Buket. Konuşalım bari. Konuşabiliyor musun? Sesimizi... Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu neydi oğlum? Kapılar pencereler çarpıyor rüzgardan. Hepsini kapattım gittim. Ne yaptı arkadaşlar bu ben yokken? Ne yaptı bu ben yokken? Buket bak bir şey söyleyeceğim. Bak derdin sıkıntın neyse gel insan gibi çözelim. Ya da şeytan gibi fark etmez. Çözelim ama şu derdi sıkıntıyı. Bak. Bak sesler geliyor. Bak altıma sıçıyorum burada. Yemin ediyorum altıma sıçıyorum ya. Bak bir şey söyleyeceğim. Ee, Bak şimdi Cin suresi açarım. Kurgu mu değil mi anlarız o zaman. Gerçi yani hani bu olsa olsa ya ruh hastalığıdır ya da kur, ya, ya da cidden üç harflidir. Yani ben böyle kurgu görmedim. Arkanda biri var değil. Kim var anasını satayım? Kimse yok. Siz de beni korkutmayın. Bak hazır şu kızı almışım zaten canlı yayına. Burada yerimde duramıyorum kor- korkudan. Bir de be- beni trollüyorsunuz var ya bak tam oluyor yani. Aferin size arkadaşlar. Siz, siz, siz beni böyle mi seviyorsunuz? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor buna ya? Allah bismillahirrahmanirrahim ya. Estağfurullah. Hele. Ah! Yapma! Tıslama! Korkuyorum diyorum. Tıslamak yok. Tövbe estağfurullah ya. Vallahi boş bulundum, yemin ediyorum korktum ya. Yemin ediyorum korktum. Evde tekim arkadaşlar. Ya kim dedi bu buketi al diye ya yayına? Kim dediyse harbi bak ona harbi gönül koyuyorum şu an. Harbiden korkuyorum şu an yani. Lan lan. Bu, bu ses ne? Evden sesler geliyor. Yemin ederim evden sesler geliyor. Şaka mı bu ya? Arkana bak. Ya bak şimdi bak gideceğim oraya. Hiçbir şey ol yok. Habire ar arkanda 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 arkanda. Me Meriç Çizgi'ne yazmış ya arkanda arkanda. Meriç Çizgi bir şey, yayın açmış. E ben de girip arkanda yazayım bari. Buket.